Merhaba, bu videoda sizlere üretim fişi girişlerinin nasıl yapılacağını anlatacağım. Malzeme yönetim menüsünden üretim fişleri çalışma listesi açılır. Sağ klik yeni seçeneğiyle yeni bir üretim fişi oluşturulur. Üretim deposuna üretilen malın gireceği depoyu, sarf deposuna da sarf edilen ham maddelerin çıkacağı depo seçilir. Daha sonra üretilecek mamul seçilir ve üretim miktarı yazılır. Sağ klik kaydet veya F beş tuşu ile kayıt işlemi yapılır. Kayıt işlemi yapıldıktan sonra sağ klik seçeneklerinden ham madde hesapla seçeneği seçilir. Mamul reçetesindeki ham madde ve yarı mamul miktarları ile üretilen adetin çarpılarak ham madde sarfiyatının da otomatik olarak oluşması sağlanır. Ayrıca seçilen maliyet yöntemine göre ürünün maliyeti de hesaplanır. Sağ üst köşedeki sarf tuşuna basılırsa otomatik oluşturulan sarf fişi de görüntülenebilir.